Göz hizası yerden yüz altmış beş santim yükseklik. Bayrak direğinin boyunu ölçmek istiyor. Bayrak direği ile bulunduğu yer arasında kendinden yetmiş, direkten beş yüz altmış santim uzağa direğin tepesini ölçecek şekilde bir ayna koyuyor. Bayrak direğinin boyu kaç birimdir? Aslında bu aynayı koyma sebebi şundan dolayı. Gelen ışınla yansıyan ışın şu açılar eşit ya aynaya yansıttığımız zaman, bundan dolayı. Oraya koyacaksın diyor bir nevi. Bu yans-, gelen ışınla giden ışının, e, aynayla yaptığı ya da zeminle yaptığı şu açı aynı olacak. Böylece benzerlik ortaya çıkacak. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Buradan da beta'nın gördüğü yetmiş, beta'nın gördüğü beş yüz altmış, sadeleştirirsek bir bölü sekiz olur. yetmişi beş yüz altmışla. Bu sayede benzerlik oranı bir bölü sekiz oldu. Bu yüz altmış beş santimdi. yüz altmış beş bölü bayrağın boyuna B diyelim bir bölü sekiz. yüz altmış beş ile sekizi kenarda bir çarp bin üç yüz yirmi yaptı. Bayrağın boyu bin üç yüz yirmi santim, yani on üç nokta iki metre E şıkkı. İki tane eşkenar üçgen verilmiş. A B C ve B D E. İç içe geçen eşkenar üçgenler şöyle önemlidir ya da doksan dereceler. Bak buraya alfa desen eşkenar üçgen olduğu için buraya altmış eksi alfa kalır. Büyük üçgen de bir eşkenar üçgen olduğu için altmış olması için alfa kalır. Renklerle göstereceğim. Küçük üçgenin bir kenarı, sonra büyük üçgenin bir kenarı. Sonra küçük eşkenar üçgenin yine B D E eşkenar olduğu için bir kenarı B F, büyük eşkenar üçgenin bir kenarı B C. Dikkat et, kenar açı kenar eşliği geldi. Çünkü yeşil kenar, kırmızı kenar arada alfa var. Sonra bak yeşil kenar, kırmızı kenar arada alfa var. Kenarlar aynı, aradaki açılar aynıysa tabii ki alfanın gördüğü burada beş ise alfanın gördüğü beş oldu. Ee, şu kırmızıya boyadığım üçgenle kırmızıya boyadığım üçgen kenar açı kenar eşitliği getirdi. Doğal olarak eşkenar üçgenin, büyük eşkenar üçgenin bir kenarı on iki oldu. Demek ki x de buradan on ikiymiş. C şıkkı. Kare şeklinde bir bakın pencere verilmiş. Bizden de D E'yi istiyor. Nasıl bir yorum yapabiliriz? Bir düşünün bakalım. Aslında klasik bir sorudur bu da. Böyle yeni nesil şeklinin içine yerleştirilmiş ama ne düşünebiliriz? Ben size ayrıca şurada da göstereyim. E, bunu aslında kare konusunda da sorabiliriz. Başka zaman başka yerlerde analitikte falan da karşımıza gelebiliyor. X dört, X altı, şöyle X Böyle x. doksan dereceden dolayı alfa betalar yine havada uçuşacak. Bak alfa doksan beta, alfa doksan beta, beta alfa doksan, alfa doksan beta. Gördüğünüz gibi şu iki üçgen benzer oldu. Soldaki üçgen alfanın karşısı x, sağdaki üçgen alfanın karşısı altı. Soldaki üçgen beta'nın karşısı dört, sağdaki üçgen beta'nın karşısı x, İçler dışlar x kare yirmi dört, x buradan iki kök altı oldu B şıkkı. yüz seksen santim ve seksen santimlik bir uzunluk verilmiş. A C ile C B oranını bulabiliriz o zaman. seksenin yüz seksenine oranı sadeleştirdiğim zaman dört bölü dokuz. Küçük parçanın tamamının oranı dört bölü dokuz. O zaman küçük parça dört K, tamamı dokuz K olması için A C'ye beş K kalır. Aynı durumda beş K burada. Şimdi C K dört, beşin dokuzu oranı kaça eşit olacak? C'den inen uzunluk zaten belli. seksen bölü H. on altı çarpı dokuz H yüz kırk dört oldu. Temel bir benzerlikle bu soruyu da halletmiş olduk. otuz santim uzunluğundaki demir çubuğa ağırlık merkezinden tutturulmuş bir kenarı yirmi dört santim olan eşkenar üçgen biçimindeki bir tabela gösterilmiş. Bu tabela rüzgar ile bir miktar dönerek ikinci şekil oluşmuş. İkinci şekilde tabelanın alttaki ucunun uzaklığı zemine nedir demiş. H'ı soruyor bize. Burada H'ı bulmak için aslında benim bir nevi neye ihtiyacım var? Şöyle yerden yükseklik. Ee, burada bir uzunluk bulmaya ihtiyacım var. Bakalım eşkenarla nasıl birleştirebiliriz? Şöyle büyüteceğim daha iyi görmeniz için. Çevresine, pardon, bir kenarına yirmi dört demiş. O zaman madem ağırlık merkezini vermiş tam buradan geçiyor. on iki, otuzun karşısı, altmışın karşısı on iki kök üç, ağırlık merkezi ikiye bir oranında böler dört kök üç. Aynı hamleyi burada da yapayım bak gör. İndirdim böyle diki. Sonra dört kök üç, sekiz kök üç. Tabana inen dik tabanı ikiye böler. Toplamda on üç santim verdiğine göre şurayı kapatayım. on ikiye bir diye ayırır. kırk sekiz bir daha kırk dokuz Pisagor yaptım bu yeşil üçgende. yedi geldi. Güzel bak. Burada aslında uzunluğumuzu yedi bulduk. Aslında toplamda da otuz santim olduğuna göre şuradaki bu kırmızı kısma yirmi üç santim kaldı. O zaman benim neyi bulmam lazım? H'tan şöyle bir sol tarafa dikindirirsem aslında bu maviye boyadığım uzunluğu bulursam olayı hallederim. İyice büyüteceğim. Gör şimdi açıları hem.
Alfa doksan beta. Sonra şu üçgende, mavi üçgende ters açıdan beta, beta, alfa. Ne oldu? Şöyle bir görüntü oldu. Bak burada da göstereyim. Şöyle, şöyle, şöyle. dört kök üç, bir, yedi hipotenüs. Sonra alfanın karşısını bilmiyorum. Y diyeyim. Beta'nın karşısı on bir. Burada pardon, o hipotenüs on bir, düzeltiyorum. Hipotenüs on bir. Beta'nın karşısı zaten bilmiyorum. Soru işareti. Yine burada beta, e, ters açı alfa, böyle alfa. Benim y'yi bulmam lazım. Dikkat edersen hipotenüs oranı on bir bölü yedi. Alfaların o zaman karşısı y bölü birden y on bir bölü yedi oldu. Y'yi on bir bölü yedi bulunca şimdi bulmam gereken bu h, kırmızı kısım h on bir bölü yedi. Yukarıda da yedi birim var mor kısım. Bunların hepsinin toplamını otuz vermişti bana. Böylece kırk dokuz, on bir daha altmış bölü yedi yapar. iki yüz on eksi altmış bölü yediden h yüz elli bölü yedi geldi. Biraz zorlayıcı bir soruydu ama iyi bir soruydu. D şıkkı. F C A F'nin üç katı demiş. F C A F'nin üç katı. Sonra benden x'i istiyor. Bir kere buna benzer bir sınavda soru gelmişti. Oran varsa hemen paraleli çekerim ben. Orta taban da gelir bak böyle üçe altı, ne güzel. Sonra A'nın dört A'ya oranı, altının yirmi dörde oranı, klasik temel benzerlik, bir paralel işi çözdü. D şıkkı. E D, G E ve F G yirmi dört olduğuna göre A B C üçgeninin çevresi kaçtır diyor. Aslında eşkenar üçgende bu kuralı gördük biz. Eşkenar bir üçgende herhangi bir noktadan gidip böyle karşı kenarlara paralel çizersen bu paralellerin toplamı bir kenara eşitti. yirmi dört. O zaman çevresi de buradan ne geldi? yetmiş iki. Normalde bu kuralı bilerek gayet soruyu güzel bir şekilde halledebiliriz. Bir de hani merak edenler olabilir, aslında ispatını yaptık ama neyse bir kere daha göstereyim. Bak şimdi şöyle paraleli uzat. Paraleli uzatınca yöndeş açılardan dolayı altmış, altmış, altmış olur mu? Evet. Sonra G D'yi bilmiyorum. X, X yaz. Burada bir eşkenar çıktı. Y, Y. Şöyle Z diyelim. Daha sonrasında burada e, şöyle bir paralel çek. Yine yöndeş açılar eşit altmış, altmış, altmış. Karşı kenarlar eşit Z. Karşı kenar eşit X. Eşkenar üçgen X, X. Paralel kenar Y. Bak bakalım ne geldi. Gerçekten bu kenarların toplamı Y artı Z artı X yirmi dört oldu. Çevre cidden yetmiş ikiymiş. bir bölü yüz yirmi beş ölçek demek bir bölü yüz yirmi beş oranında küçültülmüş demek.
Burada tamamen yapılan şey nedir? Şekil korunur, yani küçültülür, küçültülür, büyütülür ama asla şekil şemal değişmez. Dolayısıyla siz bununla bunu aynı şekil olarak görüyorsunuz. İşte benzerlik oranı bir bölü yüz yirmi beş olduğu için bunun yüksekliği yetmiş iki ise gerçeğinin yüksekliği bunun yüz yirmi beş katıdır. Yani yetmiş iki çarpı yüz yirmi beşe eşittir. O zaman bin olsaydı yetmiş iki bin olurdu. yüz yirmi beş binin sekizde biri, o zaman yetmiş iki binin sekizde biri de dokuz bin. Daha kolay çarpayım diye böyle yaptım. dokuz bin metrede tabii ki doksan metre olacak. dokuz bin santimde doksan metre olacak B şıkkı. B C üç yüz altmış santim, A noktasının zemine uzaklığı iki yüz kırk ve bu bir küp, yani gördüğümüz yüzey de kare oldu karşıdan bakarken. Şöyle kenarda da göstereyim. Buna benzer, şekil olarak benzer ama bundan farklı bir soru çözmüştük. Şimdi yüksekliğin tamamını bize iki yüz kırk olarak vermiş. Tabanı da şuradaki tabanı da üç yüz altmış olarak vermiş. Bunun bana katkısı nedir? E, karenin bir kenarını soruyor bak. Karenin aslında bir kenarı x ise x'tir. Yukarıya kalan kısım o zaman yükseklik iki yüz kırk olduğuna göre iki yüz kırk eksi x. Benzer üçgenlerin yükseklikleri de benzerdir. Küçük yükseklik bölü tamamı. iki yüz kırk eksi x bölü iki yüz kırk eşittir. Temel benzerlik. Karenin bir kenarı aynı zamanda üçgenin tabanı x'in üç yüz altmış oranı. İşte bu. Mavi tabanların oranı yeşil yüksekliklerin oranına eşittir. Paralellikten dolayı benzer üçgenler olduğu için. Sadeleştirdim iki üç. iki x eşittir yedi yüz yirmi eksi üç x. E, bakayım evet yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi eşittir beş x. Buradan da x yüz kırk dört oldu. E şıkkı. Evet, güzel bir soru. Gördüğün gibi soruda hiç açı yok ama e, verilen neymiş? Ok yönünde doğrusal olarak bir miktar sağa kaydırılmış. Sonra üçgen K noktası etrafında bir miktar pozitif yönde döndürülmüş. Ve kırmızıyla mavi kenar böyle doğrusal olmuş. Şimdi ben parlaklığım düşük olduğu için normalde tam görünmüyor. Maviye boyayacağım müsaadenizle. Sarı açı dediği, şimdi ben onu maviye boyadım artık. Şu maviye boyadığım açıyı istiyor. Şimdi neye dikkat edeceksin? Maviye boyadığım açıyı bulacağım. Hiçbir şey yok soruda ama hani hemen ezbere kesin bu özel açıdır muhabbetine girmiyorum. Çünkü bazen biliyorsunuz hiç açı çıkmıyor. Cevap otuz altı, on sekiz, yetmiş iki falan çıkıyor biliyorsunuz hani. Öyle şeyler de olabiliyor. Düzgünce yapalım. Ee, ne yapacağız? Şimdi bir kere şöyle, üçgenin döndürülmesiyle açıları değişmez. O yüzden ben bu e, yorumu kullanmam lazım bir. İkincisi, sen bunu doğrus, doğrultusunu sağa olacak şekilde ötelediğin zaman Mavi ile yeşilin arasındaki açı değişmez ya, bir nevi paralellik oluyor bak, alfa alfa oluyor, görüyor musun? Yine bak paralellik böyle teta desen şöyle bir teta oluyor. Bunu hani temel olarak, temel bilgi olarak bunu bir göstermiş olayım. Yine hani lazım olsa atıyorum şuraya beta desek yine yöndeş açı. Bak aynı üçgen sonuçta, üçgen değişmiyor. Bir nevi orada ama bak paralelliği de görüyoruz. Mavi doğrular paralel, kırmızı doğrular paralel, doğrultuyu değiştirmediğim açılar için açılar da değişmediği için. Kenarda dursun, lazım olursa kullanırım. O zaman bak alfa, alfa lütfen dikkat. Şimdi ben bunu döndürdüm bak. Normalde üçgen şu fosforladığım üçgendi. İkinci durumda ne oldu? Döndürünce ikinci bu fosforladığım üçgen oldu. Peki o zaman üçgenin açıları değişir mi? Hayır. Mavi ile yeşilin arasındaki açı alfa ise o zaman bu da alfa oldu. Verilenleri kullanıyorum bak. Hala sorunun benden istediğiyle ilgilenmek yerine verilenlere odaklanıyorum. Tamam. Sonra teta açısı. Bak yine böyle teta açısı. Kırmızı kenarlar eşit olduğu için ikizkenar üçgen bak teta geldi. Tamam, o da güzel. Başka yöndeş açı teta. O zaman bak bu da böyle teta. Paralellikten dolayı teta. Sonra şuna dikkat et. Ben demin buraya beta demiştim. Şimdi ters açıdan o zaman beta. Lütfen dikkat. Teta açısı. O zaman ne oldu? Alfa, beta, alfa, beta üçüncü açıları da eşittir üçgenlerin. Teta geldi. Peki bu nasıl bir öneme sahip? Arkadaşlar bakın şöyle dikkat edin. Yeşil kenar normalde böyle yeşil kenar. Nereye geldi? Böyle yeşil kenara. Yani dönme açın senin teta oldu. Dönme açın teta ise başlangıçtaki kırmızı kenarın buradaydı. E, o zaman buraya geldiğinde dönme açısı asla değişmez. Bütün doğrular noktalar aynı açıyla döner. Teta oldu. Bu sayede üç teta eşittir yüz seksenden. Teta arkadaşlar altmış geldi. Zaten dikkat et, burada ne var? Bana sorduğu açı, hadi ona M diyelim. M artı iki teta yüz seksen. Zaten tetalar altmış olduğu için yüz yirmi. M de buradan altmış derece gelmiş oldu. Bu güzel sorunun cevabı D şıkkı oldu.